Canlarım selam. Sıfırdan TYT son 10 konu kampımızın geldik 33. gününe, sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam 33. günü bir türlü diyemedin ya. Vallahi billahi buraya 5 kere çektim. Hocam bugün 33. günde bize neyden bahsedeceksin? Kombinasyon 2 ile karşındayım değerli kardeşim. Kombinasyonun temel tanım klasikleşmiş soruları seninle beraber içinden geçeceğiz. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerindedir umarım. Her şey ama her şey gönlünce gidiyordur diyelim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik 33. güne giriyoruz. Gel bakalım. 33. Örnek 13'te başlıyoruz. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde en az 2 asal sayı ne olsun demiş hocam? Bulunsun demiş. Şimdi en az 2 asal sayı bulunsun istiyoruz. Peki teacher'ım, asallarım kimler? 2 var. E hocam 3 var. E 5 var. E 7 var. Tamam. En az 2 asal ne demek? Şimdi 4 elemanlı bir çizelim gel. Şöyle 4 elemanlı bir küme çizelim. Hadi hocam vallahi çizdik. Bunu da bir çoğaltalım gel ya. Çizmekle uğraşmayalım. Zaman kaybetmeyelim. Hop bir tane de buraya aldım. Hop bir tane de buraya aldım. Şimdi diyorum ki en az 2 asalsa asal asal olabilir. Asal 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 olabilir. Asal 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 olabilir. Asal olmayan kimler var canlarım? 1 var. 4 var, 6 var. Tamam, başlıyorum seçmeye. 4 asaldan 2 tane seçtim. Geriye kalan 3 asal olmayan sayıdan 2 tane seçtim. Veya 4 tane asaldan 3 tane seçtim. Diğer asal olmayanlardan bir tane seçtim. Veya 4 asalın 4'ünü de seçtim kanka. 4'ün ikilisi 6. 3'ün ikilisi 3 artı. 4'ün üçlüsü 4. 3'ün birlisi 3 artı. 4'ün dörtlüsü 1. 18, 12 de buradan 30, bir de buradan kaç farklı şekilde bu işlemi yapabildik? 31 farklı şekilde seçim yaptık. Gel. Ne olmuş hocam? Örnek 14'teyiz. 8 erkek, 6 kadın arasından 5'i erkek, 2'si kadın olmak şartıyla 7 kişi kaç farklı şekilde seçilecek? Kaç erkek seçiyoruz? 5. 8 erkekten 5 erkek. Gel lan buraya. 6 kadından kaç tane seçtik? 2. 8'in 5'lisi kaçtı hocam? 8, 7, 6. Ta şeye kadar gideceğiz mi ya? 8 eksi 5 kaç? 3. Gidelim bakalım gel. 5, 4 bölü alt taraf 5 faktöriyeli 5, 4, 3, 2, 1 diye açtım. Çarpı. 6'nın ikilisi 6'dan 2 çık 4. 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyel 2 çarpı 1. Gidenleri cennete yolla. Tak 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 tak. 3 kere 2 6 hop gitti.
7 kere 8'den ne geldi burası? 56. Hop hop bu da gitti. 3 kere 5'ten ne geldi? 15. 560 etti 10 ile çarparsam. 5 kere 56 ne ediyor kankam? 280. 560 280 daha 800 kaç farklı şekilde seçebiliyorum? Maşallah. 840 farklı şekilde seçebiliyorum. Hemen in. Zımba bir soruya geldik herhalde. Gel vallahi zımba. Hatırladım. Seni yazdığım günü hatırladım be Johnny. Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir tek iki çift sayı? Tık çizdik. Tık çizdik. Tık çizdik. Tamam hocam. Ne diyor bana? Bir tek. Tamam. Tek tek. O aklıma geldi lan. İki çift. Ağırdı saçlarım tek tek. Bet sesimde bu kadar oluyor. Gel devam edeyim ben o yüzden matematiğe. Tek sayılarımız kimler? Çok ayıp sana. 1, 3, 5, 7. Aha da bu arkadaşlar tekler. Çiftler 2, 4, 6 çiftler. Teklerden kaç tane seçtin? 4'ün birlisi çarpı. Çiftlerden kaç tane seçtin? 3'ün ikilisi. Yapıştır. 4'ün birlisi 4. 3'ün ikilisi 2'den. 3'ün ikilisi 2 mi hocam? 3'ün ikilisi 3 lan. 3 yazıyorsun 2 diyor. Çarparsam kaç farklı şekilde yapabiliyorum bu seçimi? 12 farklı şekilde. Konuşamadıktan gel. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Geldik. Zımba soruya geldik. Öğrenci soruyu gördü. Pırr arkasına bakmadan kaçar. 5 erkek, 4 kız öğrenci arasından 3 erkek, 2 kız öğrenciden oluşan 5 kişilik bir grup oluşturulacak. Erkek öğrencilerden belli ikisi seçilen grupta birlikte bulunmak istemediklerine göre. Şimdi çok iki iyi kanka öğrencim vardı, onları yazacağım. Bunlardan biri Necip olsun, birisi Furkan olsun. Bunlar ne diyor? Aynı grupta olmayacağız abi diyor. Tamam. 5 kişilik grup oluşturacağım. Bu grup kaç farklı şekilde ne olsun diyoruz? Oluşsun. Peki hocam benim toplam durumum ne? Toplam durumum ne? 5 erkekten, 5 erkekten. Ne erkek seçiyorum? 3 çarpı 4 kızdan ne seçiyorum? 2. Eksi. Bunlardan Necip ve Furkan'ın olmadıklarını çıkaralım. Yani erkek sayım kaça düştü? 3'e. 3 erkekten 3 tane seçeceğim. Kızlarda değişen bir şey yok. 4'ten 2. Ben eğer ki benim normalde tüm durumumdan Necip'le Furkan'ın hiç olmadığını çıkarırsam ne olur? Necip'le Furkan'ın birbiriyle aynı grupta istemediklerini bulurum. Buradan da hemen işlemleri gömelim. 5'in üçlüsü kaç hocam? 20 mi? Atıyorsun hocam. Vallahi atıyorsun. 5'in üçlüsü 10 yahu. 4'ün ikilisi 6 eksi 3'ün üçlüsü 1. 4'ün ikilisi kaç? 6. Hocam bir dakika, orada bir hata yapmış mıyız? Bakalım. Normalde 3 erkekten 3 seçtik. Yok. Bir sıkıntı yok. 60 eksi 6'dan kaç farklı şekilde benim istediğim durum olabilir seçimim? 54 farklı şekilde. Hemen koş. Nereye hocam? Aha da geldik 17. soruya ki bilindik isimler var bak, seversin.
Aralarında Sergen ve Yalçın'ın bulunduğu 8 kişilik bir topluluk. 4 kişilik bir grup oluşturulacak. Sergen'in bulunmadığı. Kanka geriye kaç kişi kaldı? 7. 7'nin kaçlısı? Dörtlüsü. Onda 7'nin üçlüsüne eşit olduğunu biliyorum. Onu da şöyle yazabilir miyim? 7'den 3 çıksam ne ediyor? 4. 4'e kadar açayım. 7, 6, 5 bölü. Alt tarafta 4 faktöriyel var. Bir dakika, bir hata yapıyor muyum? 7, 6, 5, 4'e kadar açacaktın hocam. Bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 4, 6, 6, 4 şunlar pıt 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 pıt. Gitti 24'ten. 35 tane de ne olacak? Sergen bulunmayacak. Peki Yalçın'ın bulunduğu. Yahu diyor ki Yalçın yahu bu 4 kişinin içine girsin. Girdi. 8 kişi vardı. Geriye kaç kalır? 7. Gidilecek yer 3. 7'nin üçlüsü de 7'nin dörtlüsüne eşitse cevabımız yine ne gelecek güzel kardeşim? 35 geçmiş olsun. Bir alta geldim. Sergen'in bulunmadığı, Yalçın'ın bulunduğu. Yahu şurayı çözeyim gel. Yalçın'ı koyduk. Kaç kişi kalmıştı geriye? 7. Sergen de olmasın dedik. Kaç kişi kaldı? 6. 6'nın üçlüsü. O da 6 eksi 3'ten 6, 5, 4, 3, 2, 1. 120'yi 6'ya böldüm. Buradan da kaç farklı durum geldi kankam? 20 farklı durum. Sergen ve Yalçın'ın bulunmadı. Onu da gel maviyle çözeyim. Tüm durum ne? 8 kişiden 4 kişi seçiyorduk. Eksi. Hiç Sergen ve Yalçın olmadığı kaç kişi seçebilirim? 6 kişiden 4 seçersin. 8'in dörtlüsü 8, 7, 6, 5 bölü. Hocam 4, 3, 2, 1. 6'nın dörtlüsü 6 çarpı 5. Değil mi? 6'dan 4 çıktık. Ne? 2 hocam. Ne 6 çarpı 5? 4, 3, 2'ye kadar gelmeyecektik. Aman diyeyim dikkat. Burası da 4, 3, 2, 1. Tamam güzel. Tek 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 gitti. Buradan 10 geldi. 4 şurada kimler gitsin? 4, 8 gitsin. Şununla da şu gitsin. Buradan da ne geldi? 70. 70 eksi 10'dan 60 tane durumda Sergen veya kim bulunur? Yalçın'ın bulunduğu grup oluşturulur. Evet hemen geçtik. Nereye hocam? Örnek 18'deyiz. Birbirinden farklı 4 mor. Evet teacher. 6 sarı gömlek arasından 3 gömlek seçilecek. Seçilenler arasında en az bir mor gömlek olma koşuluyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? En az bir mor. Bir mor aldım, 2 sarı aldım. 2 mor aldım, bir sarı aldım. Abi alayını mor aldım. Gel bu denklemleri yapalım. 4 taneden bir tane mor seçtin. 6 sarıdan 2 tane seçtik. Veya 4 mordan 2 tane seçtim. 6 sarıdan bir tane seçtim. Veya üçünü de en az Mor seçtim. Neden hocam öyle? Aha, çünkü adam ne demiş sana? En az bir mor ne demek? Birden fazla mor olabilir. Patlat. 4'ün birlisi 4. 6'nın ikilisi 6'dan 2 çık. Ne etti? 4. 6 çarpı 5 30. 32'ye böl. 15. Güzel. 4'ün ikilisi 6. Her şeyin birlisi kendisi. 4'ün üçlüsü 4. Patlat. 60. 36 da 96 4 de buradan 100 farklı seçimde ne yapabiliyoruz bu işlemi? Gerçekleştirebiliyoruz. Geldim örnek 19'a. Yine eski sevdiğim bir öğrencim, kulaklığı çınlasın Durmuş kardeşimin. Üniversiteye yeni kayıt yaptıran Durmuş. İlk sene sadece 9 tane seçmeli dersten 4 tanesini alacaktır. Tamam. Bu seçmeli derslerin 4 tanesi aynı gün aynı saatte olduğuna göre bir dur. Kaç farklı seçim yapar diyor. Durmuşçum. Ders 1, ders 2, ders 3, ders 4 bunlar aynı gün, aynı saat. Ders 5, ders 6, ders 7, ders 8, ders 9. Şimdi ben 4 ders seçeceksem bu 4 taneden yalnızca ne alabilirim? Bir tane. Çarpı geriye kalan 5 taneden kaç tane alabilirsin öğretmenim? 3 tane. Artı veya hepsini buradan seçersin. Yani 5'in dörtlüsünden. 4'ün birlisi 4. 5'in üçlüsü kaç kardeşim? 5'ten 3 çık 2, 5, 4, 3, 3, 2, 1. Tık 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 10. Artı 5'ten toplarsa kaç farklı seçim yapabiliyor bizim Durmuş kardeşim? 45 farklı seçim yapabilir. Geldim 20'ye. 6 kişi arasından 3 kişi düz bir koltukta kaç farklı şekilde oturabilir? 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı. Ya şöyle düşün. Ben varım, sen varsın, o var. Böyle oturabiliriz. Ben, o, sen olabiliriz. Boz iyi olur aslında. S, B, O olabiliriz. S, O, B olabiliriz. Yani bu 3 kişi kaç farklı şekilde yer değiştirecek yani cancağızım? 3 farklı yer. Bitti. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1 çarpı 3 farklı yer. Tak tak tak. 20 çarpı 6'dan 120 farklı şekilde ne yapabiliriz? Oturabiliriz. Kimdik biz? Ben, sen, o. Güzel daha. Haydi bakalım gel. Hocam kaynatma bizde ya. Örnek 21'deyiz, ne diyor? Yukarıda verilen bir sınıftaki Amasyalı ve Muğlalı öğrencilerden oluşan grubu kız erkek öğrencilere göre dağılımı verilmiş. Buna göre bu gruptan Amasyalı öğrenciler arasından 2 erkek öğrenci, Muğlalı öğrenciler arasından 2 öğrenci kaç farklı şekilde? Şimdi bir kere Amasyalılar da şartı vermiş. Demiş ki erkekten seçeceksin kardeşim. Altının ikilisi çarpı Muğlalıların arasından 2 seç demiş. Muğlalı kaç öğrenci var? 7. 7'nin ikilisi. 6'nın ikilisi ne hocam? 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 çarpı 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1. Tak tak bu gitti 3. Tak tak bu gitti 3.
Hay maşallah. Burası ne geldi? 9 çarpı 35. Çarp hocam bunu kafandan ya. Yaparsın sen. 270, 45 daha 315 farklı şekilde ne yapabiliriz bu çocuklara biz? Seçebiliriz. Geldim 22. soruya gel. Hocam öldük bittik deme, son iki sorudayız, bitirip gidiyoruz. Aralarında Cumali ve Yamaç'ın da bulunduğu 8 kişi, biri 5 diğeri 3 kişilik gruba ayrılacak. Dur. 5 kişiliği bir yazalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şu da 1, 2, 3. Ama şimdi iki durum inceleyeceğiz burada gibi geldi bana. O yüzden şunu şöyle çekeyim. Şunu da şuraya alayım. Tamam. Şimdi ne diyor? Cumali ve Yamaç'ın aynı grupta olmak koşuluyla. Şimdi bu nasıl olabilir? Ya Cumali Yamaç buradadır. Hatta şöyle kırmızıyla yazayım. Cumali ile Yamaç buradadır. Bu birinci durum olsun sol taraf. Şöyle çizeyim. Ya da Cumali ile Yamaç nerededir kanka? Buradadır. İlk duruma göre hareket edersem, ilk duruma göre 8 kişiden geriye kaç kişi kaldı? 2. 6 kişiden 3 kişiyi buraya seçtik. Çarpı geriye kalan 3 kişiyi de şuraya sepetledik. 3'ün üçlüsü. Veya 6 kişiden bir kişiyi buraya seçtim. 6'nın birlisi çarpı geriye kalan 5 kişiyi buraya ne yaptım öğretmenim? Sepetledim. 6'nın üçlüsü kaç ediyordu? 20. Buradan ne geldi hocam? 20. 6'nın birlisinden de 6. Cevabımız ne geldi kankalarım? 26. Evet. Evet. Son soru değilmiş. Yine hoca bizi kandırdı. Son iki sorudayız. Gel tamam kızma ya. Çok ince bir soru, iyi dinlemeni istiyorum. Bir mağazada 8 farklı renkten çok sayıda gömlek ve 3 çeşit pantolon bulunuyor. Tamam. Mağazaya gelen Murtaza 2 farklı renkten. Bura önemli, burayı çizelim. 2 farklı renkten 3 gömlek 2 pantolon satın almak istiyor. Kaç farklı şekilde yapabilir? Kaç renk vardı? 8. 8'den 2 farklı rengi seçtim. Çarpı. Çarpı kaçırma. Kaç pantolon vardı? Sorunun girişini kaçırma bak. Buraya yazdı adam. 3 çeşitten kaç pantolon seçiyorsun? 2. 3'ün ikilisi. Çarpı. Yahu gömleklerde ne olsun diyorsun? Farklı renk. Şimdi 3 gömlekten farklı renk nasıl seçebilirsin sen? Kankacığım 2 renk varsa 2 renk seçeceksin. O zaman buraya bir ne eklemen lazım? 2'yi eklemen lazım. 8'in ikilisi kaç? 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3'ün ikilisi 3. Bir de 2'miz var. Tak tak bu gitti. 4 kere 7 28. 28 ile 6'yı çarpacağız. 120, 48 daha 168 şekilde Murtaza bu seçimi yapabilir. Geldik 33. günün son sorusuna. Bir kutudaki evet 10 tane kalemden 3 tanesi özdeştir. Kalem 1, kalem 1, kalem 1.
Kalem 2, kalem 3, kalem 4. Dur ya, yazamadım. Kalem 4 ekmeğe bastı. Kalem 5, kalem 6, kalem 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kalem 8. Bu kutudan iki farklı kalem kaç değişik seçildi? Oo, hemen patlat. Buradan 3 taneden özdeş oldukları için bir tane. Geriye kalan 7 taneden bir tane. Veya geriye kalan 7 kalemden kaç tane seçebilirsin? 2. İşte bu veya'yı öğrenci eklemez. Sadece özdeşlerden bir alır. Diğerinden de bir alır, yapıştırır geçer. Şıklarda bak. 21 var ya. Allah'ın emri peygamberin kabriyle seni bekliyor olacak. Aman diyeyim, dikkat. Ama diğer 7 kalemden de sen 2 tane seçersen yine farklı kalem seçmiş olursun. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6. 2 çarpı 1'den ne geldi yine? 21. 42 farklı şekilde ne yapabilirsin? Kalem seçebilirsin. Böylelikle sıfırdan TYT son 10 konu kampımızın 33. gününün kombinasyon 2'nin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.